Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Yeni civcivlerimiz çıktı. İki tane annemizin altına civcivlerimizi yerleştirdik. Şu an dışarıda 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane gibi gözükse de bu tavuğumuzun altında da 35-40 tane yakın civciv var. Şu an hepsi altındalar. Dışarı çıkanlar daha önce makineden daha önce dünyaya gelmiş olanlar. Ama daha önceki videolarda da söylediğim gibi Silver Brakel arkadaşlar, tavuk yumurtaları çıkımda bu kadar mı güzel çıkım olur? Hiç boş vermeden, fire vermeden hepsi çıkıyorlar arkadaşlar. Bu kadar Silver Brakel çok bereketli. Bu postada çıkımda bresseler zayıftı, Silver Brakeller yine güçlüydü. Yine Hintlerimiz var diğer tavuğun altında da. Baya baya bir civcivimiz olmaya başladı. Yakın zamanda Mahmut abinin makineye de şöyle toplam beçli ve tavuklulu bir 500 yumurta alırız. Onun makinesi büyük. Atarız. Oradan da büyük bir çıkım biz inşallah bekliyoruz. Bakalım nasip kısmet. Dediğim gibi bu sene çıkartabildiğimiz kadar civciv çıkartmaya devam edeceğiz. Şimdi bu civcivler bu kadarlar. Şimdi bunların bir üst abilerine isterseniz onları göstereyim. Bu kül tavuğumuz da müthiş bir annelik yapıyor bu arada. Müthiş. Hiçbir şekilde yavrulara zarar vermedi. Ve yavruları da zaten gurk yatan tavuklar altına civciv koyduğunuzda öyle sağa sola hemen gidiyorsa bilin ki kalitesi iyi değil. Ama anne yatıyor ve onları biraz daha ısıtmam lazım diyorsa anne kaliteli annedir. Bu kül paçal dediğimiz bizim Hintimizde kaliteli bir anne bizden 10 üzerinden 10 puan aldı. Maşallah diyoruz. Ve buradan hemen bir diğer tavuğumuzun altında birazcık olanlar var. Orada bir tane neredeydi? Bura mıydı? Bir bakayım. Yok. Bura arkadaşlar, bura işte görmüş olduğunuz gibi bizim o diğer gördüğünüz civcivlerin abileri. Onlar da buradalar. Böyle. He, meraklı melat. Burada Bresse ve Brahmalarımız var. Buradan dediğim üzere 15 tane arkadaşlar başımızın sadakası hediye verdim. En azından hep söylüyorum. Yani civciv belli bir miktar çıkarıyoruz. Belli bir miktarını da hediye veriyoruz. Bir yere daha hediye verme hakkımız kaldı. Ondan sonra tamamen kendimize çalışmaya devam edeceğiz. Burada da zaten çoğunlukla Silver Brakel'leri verdim. 3 tane Silver Brakel bıraktım. Diğerleri Hintlerimiz, Brahmalar, Bresseler şeklinde karışık grubumuz. Gayet sağlıklılar arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Şurada mıydı? Evet. Burada arkadaşlar yine görmüş olduğunuz gibi bu anne tavuğumuzun altında da bayağı bir civcivimiz var. Bu da burada civcivlere belli bir süre bakacak. Onlar yeni çıktığı için çok rahatsız etmiyorum. Onun dışında şeylere bakacak olursak mesela o abilerini gösterdik. Onların abilerine bir bakalım. Onların abilerinin son durumları. Onların abileri de böyle arkadaşlar. Bresseler farkını gösteriyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane şey var tavuk. 4 tane de horoz var. Bir de şeye bakalım. Diğer Silver Brakel bunlarla aynı çıkan mıydı? Hatırlamıyorum. Biraz sonraydı galiba. O Silver annelerini ayırmıştık. Onların durumuna bir bakalım. Onlar da buradalar. Şükür bir tane Gold Brakel çıktı. Burada da. Evet. Arkadaşlar orada bunlar kavga mı etmiş ya birinin ağzında? Şöyle bir bakayım kontrol. Yok maşallah. Emek arkadaşlar, emek. Emeklerimizin karşılığını alacağız inşallah. Herkese saygılar, sevgiler. Videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere dostlar.